Herkese merhabalar. Arkadaşlar bugün videoma yeni başlıyoruz. Daha yeni çıkıyorum canım. E, başlayacağımız ki şöyle bir tane alım var. Benim arkadaşlar böyle bir tane alım var. Böyle bir tane güzel bir var. Yani şöyle bir tane alım var, yine aldım. Üç tane. Sonra şöyle bir tane farım var. Böyle bir tane farım var. Sonra böyle bir tane böyle bir tane var. Bir de böyle bir tane var. Hmm, bunu almak istiyorum. Şimdi ilk yaptığımı göstereceğim. İlk önce şunu alıyorum. Dur ama yere kameraya yaklaştırayım. Ay yanlışlıkla dişimi sürdüm. Arkadaşlar makyaj videolarını şey yapıyorduk. İşte makyaj videolarını şöyle bir şey yapıyorduk. İlk gördüğüne göre makyaj videolarında ilk yaparken şeyimize biz yapıyoruz ya makyaj videomuzu. Çok güzel makyaj videosu yapıyorum. Ve daha yeni başladığım için ama çok güzel. E, şimdi bir renk işte. Pamuk şeker rengi galiba. Ama sürdüm. Oldu. Finger. Hmm. Ee, ha, şu tur. Mor mu ne bir mor mu? Şöyle. Çok da koyu olmamasını istiyorum. Çünkü koyu oluyor. Ne çok koyu olursa rujum bozulur. Böyle açık bir renk olması istiyorum. Hmm. Hmm, iyice yapıyorum.
Unuttum. Dudaklarım da büyümüş arkadaşlar. Bütün biraz dudaklarımı. Tamam, tamam. Şimdi başlamış. Nasıl? Bakın şu dudak. Burası. Evet. Bitmeye başlamış. Ama çok güzel olmuş. Ellerine sağlık Elif Şura. Hmm, damla bütün tabağı. Bakın. Bakın. Aa, büyümüş daha. Hem normalde benim tam bu kadar. Tam. <laughs> Aa, bu bu hale getirdim. Aa, bunu bu hale getirdim. Nasıl oldu? İnanmıyorum. Var burada götürelim. Kızlar. Tanıdıkları tanıdık tanıttığım makyajlarım çünkü başka makyajım yok. Benim Arkadaşlar bu arada işte saat ay sabah saat birde yedim olacak. Canlı yayın olacak. Canlı yayına gelin. Ay bizimle işte bir, bir şey şeyde canlı yayınım olacak. Ona gelin. Canlı yayın. Canlı yayında olduğumuz için canlı yayın olacağımız için bir şey, bir şey var. Canlı yayına gidiyoruz ya biz. Canlı yayında şöyle bir şey var diyecekken diyeyim. Yani iftar video başlayalım. Çünkü herkes benim ilk gördüğüm oluyor. Ve değişik. Bakın. Nasıl sürüyorum biliyor musun? Ben şöyle sürüyorum. Bunu böyle koyayım bunu. Hmm. Yalamıyorum. Dudağıma sürmeye çalışıyorum. Bakın. Tek dudağıma sürüyorum. Hiç yalamıyorum, yutmuyorum. Oldu. Ama bununla nasıl öyle oldu? Bak. Bu.
Bunu açıklattırdım. Üç açıklattırdım ama. Evet koyayım. Bakın. Evet, en güzel oldu. Bu arada da beğendiyseniz sevinirim. E, büyük olarak şey olmuyordu. Hani bu günlük rutinum benim. Makyajım günlük rutinim. E, şimdi günümü geçiriyorum sizinle. Hem de odam. Odam diyeyim. Şu anda odam. İşte odam böyle. <laughs> Böyle makyajlarım var dağınık. Dağınık olduğuna bakmayın. E şöyle biraz şeylerim var. Böyle. Böyle, böyle topum var. Bir tane böyle zıp zıp zıplıyorum. Böyle odam var. Böyle ekstra bir tane yatağım var. İşte oraya izliyorum. Bir tane odam var. Şurada bir mahalle. Burası. Burasını bilmiyorum da. Bu da dolabım. Dolapta göstereyim. E burada şeylerim var. İşte biraz dağınık ama dağınık işte. Elbisem çok güzeller. Güzel güzel elbise. Bilmiyorum. Her şey ise sorayım. Öyle biliyor. Bakın şurada şu mavi elbise elbiselim. Şöyle çok güzel elbiselerim var. Sonra bu en güzel elbiselerden biri. Ve en güzel elbisem. Böyle elbisem de var. Ama böyle elbisesi şöyle bir şey var. Ama böyle elbiseni giymeni istiyorsanız giyin. Giyin. Böyle elbise. İsterseniz tabii. Böyle elbisesini isterseniz. Ya. Bu. Giyeyim mi? Giyeceğim. Üstüne istiyorsanız hadi. Giyeceğim şu anda. Böyle elbisesini. O güzel güzel böyle elbisesi. Çok güzel elbise de. Şimdi hemen giyiniyorum. Elime gelmeden yapabiliyorsam yaparım. Hemen çıkartalım. Hemen anne elbisesini giyeyim. Ay, kendimi kaybettim elbisenin içinde. Ha buldum.
Ay. Arkadaşlar zor geçtim. İçimden zor, yolu zor buldum. Hemen şimdi gidiyorum zor zor. Zor yerlerden geçiyorum sizin için. Bir dakika. Bir dakika. Ay. Arkadaşlar. Elbisem yırtıklıymış, bir dakika. Arkadaşlar elbiseme girin de elbisem yırtıklıymış, bir dakika. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar. Gerçi Tuğba yaptım. Hem de bu tavukları bana olmayan tavukları yiyeceğim. E ne yapayım, boyum uzun uzun görüyorsun diye. Şu an normalde benim boyum uzun olduğu için. Şimdi normalde arkadaşlar çok Evet arkadaşlar alacağım. Çok damış mıyım? Koyu rujumu süreceğim. Çünkü tam bana göre. Çünkü niye açık ruj yaptıysam deliyim. Şu an çok mutlu olmadım. Süreceğiz. Kötü cadı değil. Sürüyoruz arkadaşlar. Göstermeyi çok severim. Şimdi koyu tek tek ruj süreceğim. Tek. İki. Koyu İyice koymuş. Aldım. Şimdi şarkı açacağım. Benim telefonumda oynayacağım. Güzel olmuş mu yoksa? Balık bana göre değil. Çünkü biz cadıyız şu an. Ah, güzel. Şapıdan fotoğraf çekmek istiyorum. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar bir artık. O kadar çektim. Hadi bakalım, bekleyin beni.
Diğerlerinin otuz gidiyor. O neymiş şura yine huzur.
<laughs> Arkadaşlar ya. Şimdi terledim. Şöyle. Açayım. Galaxy. Ne izliyormuşum? Galaxy, Galaxy. Galaxy.
Ben de düşebiliyorum öyle.
Seviyor musun onu?
Tabii canım.
Arkadaşlar sakinim. Dans edeceğim ama şarkı söylemeye çalışacağım, deneyelim. Dans edebilirim ama.
Oldurma bizim memleket neresi, ver artık adresi. Nasıl bir galaksi?
Nasıl bir
Şimdi ne fark eder pazartesi, cumartesi, yanımda yoksun iyi mi böylesi? Aklım almıyor geldiğin yer neresi? Nasıl bir galaksi? Eline beline dokunamaz oldum. Su gibi tenine sarılamaz oldum. Sensiz bir güne uyanamaz oldum. Bittim özüme sözüme dönemez oldum. Kulun oldum, kapında kölen oldum. Yaralarını saralım. Hmm, tiryakin oldum. Karaları bağlamadan hadi bana gel durma. Duru durma beni saçını başını toplamadan bana gel sorma. Sordurma beni tatlını tarzını saklamadan gel zorla. Oldurma bizi memleket neresi, ver Adresi nasıl bir galaksi? Karaları bağlamadan hadi bana gel, durma, durdurma beni, saçını başını toplamadan bana gel, sorma, sordurma beni, tatlını tarzını saklamadan gel, zorla, oldurma bizi, memleket neresi ver artık adresi.
Bilmediğim şarkı. Ama bu şarkı çok
Elimde olsa sesine sarılırdım, en gizli şahidim senin vicdanındır. Nefesimdin, bana el oldun, ellerin oldun, ellerin oldun. Bedenim olmuş ayaz, ruhum yerinde mi sor bir bana, sebebi sensin duygusuzluğumun, yorulmuşluğumun. Gece gibi gönlün aydınlanır bir gün geceden be adam. Onu bunu gönlüne ömürlük diye koyma be adam. Gece gibi gönlün aydınlanır bir gün geceden be adam. Onu bunu gönlüne ömürlük diye koyma be adam. Bedenim olmuş ayaz, ruhum yerinde mi sor bir bana, sebebi sensin duygusuzluğumun, yorulmuşluğumun. Gece gibi gönlün aydınlanır bir gün geceden be adam.
Yine gönlün aydınlanır bir gün. Ben ben
Onu bunu gönlüne ömürlük diye koyma be adam.
ne koyma ne
Gece gibi gönlün aydınlanır bir gün geceden be adam.
Hadi bir gün
Onu bunu gönlüne ömürlük diye koyma be adam.
niye koyma ne yerden.
Gece gibi gönlün aydınlanır bir gün geceden be adam. Onu bunu gönlüne ömürlük diye koyma.
Diye koyma be. Gerçekten çok
Normalde çok
Hmm.
Arkadaşlar şu anda şöyle bir şey almak istiyorum. E, şu anda şöyle Bir dakika. Gir oturayım zorundaydım. Ses gelenler çok takıyordu. Eğer ki başka bir şarkı açmak istiyorum. Şuradan geçeyim. İzleyeyim. Arkadaşlar diyorsunlar çıkartalım çok özledim. Tarkan'ın şarkısını açayım. Bu arada Tarkan'ın konuşsa. <laughs> Eskiden Tarkan'ı çok izlerdim. Acaba kaç olduğu için. <laughs> Tarkan ama Tarkan'ı hatırlamıyordum eskiden.
Bir de baktım ki o da ne, sürü sürü bir sürü çile. Toplanmış geliyorlar gül oynaya yönüme. Hani sözdü bundan böyle gülecektin yüzüme. Yazıklar olsun sana, kendini taktın ya yine.
Arkadaşlar olmaz. Arkadaşlar normal normal. Açayım kurbane kurbane. Hadisenin açayım. Ya normal açayım. Hadisenin açmıyorum şarkısını. Hadisenin bir tane şarkısı var. Hadisenin kimi mi? Ha normal. Vallahi şimdi merhaba böyle açmıyor. Onu benim. Benim lütfen olsun ona. Allah'ım amin. Normal. İngilizce. Bu kadar. Işık takvim var. Bana da gelsin. Ben.
Balans prezent, n-are cum să te mire. E scurge talent prin vene și ne ține. Da de că da e, parcă ne vene amenza. Încet, încet, află toți care e fenta. No, așa ne place, așa ne vine. Hai
Arkadaşlar şimdi size kendi hayranımın filmini bilmiyorum, bilenler mi ne mi? İşte şimdi size çok iyi filmini anlatacağım. Ee, makineli tüfek. Ay, makineli tüfek mi? Askerler <laughs> kendi oluyor ondan sonra. Buna katlanabilirsiniz. Harley Quinn'leri düşünün. Harley Quinn'ler o bir. Karşınızda Harley Quinn. Ama çok güzel. Ha. Film izleyeceğim. O zaman götürelim istiyorum. İzleyeceğim niyeyse. Hadi bay bay. Görüşürüz tatlım. Tatlışlar Bebek T V.